Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zalle ve zlime ve zleme ve cehle yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke al-afve vel-afiyete fid dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in 768. rivayetine geldik. Ayakta su içilebileceği, oturarak içmenin ise daha uygun olduğu. İbn Abbas'ın rivayeti radıyallahu anhuma şöyle dedi: Sakaytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem min zemzeme feşeribe ve huve kaimun muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam'a zemzemi verdim, onu ayakta içti. Hadisi Buhari, Müslüm rivayet ediyor. Nezzal bin Sebre radıyallahu anhu şöyle dedi: Ete Aliyyun radıyallahu anhu bâber rahbeti feşeribe kaimen ve kâle inni ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fe'ala kema ra'aytumuni fe'altu. Ravahul Buhariyyü. Ali radıyallahu anhu Babur Rahbe'ye geldi ve ayakta su içti. Sonra da Resulullah Aleyhisselam'ın benim içtiğimi gördüğünüz gibi su içtiğini gördüm dedi. Bu hadisi de İmam Buhari rivayet ediyor. Nezzal bin Sebre, Kufeli olan Nezzal'ın sahabi olduğunu söyleyenler vardır. Fakat onun büyük tabiinlerden olduğu kabul edilmektedir. İleri gelen bazı sahabilerden hadis rivayet eden Nezzal güvenilir bir ravidir. Hayatı hakkında yeterli bilgi yoktur. Allah ona rahmet eylesin. 773 nolu hadisle birlikte açıklanacak inşallah. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi: Kunna ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ne'kulu ve nahnu nemşi ve neşrabu ve nahnu kıyamun. Ravahu Tirmizi. Biz Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında yürürken bir şey yer, ayaktayken de su içerdik. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Aynı zamanda İbn-i Mace'de de var hadis. Amr bin Şuayb'ın babasından, o da dedesinden radıyallahu anhum rivayetine göre şöyle dedi: Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yeşrabu kaimen ve ka'iden. Ravahu Tirmizi. Ben diyor Resulullah Aleyhisselam'ın ayaktayken de otururken de su içtiğini gördüm. Bu hadisi de İmam Tirmizi ve İmam Nesai rahimullah rivayet ediyorlar.
Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu neha en yeşrabe'r raculu kaimen kâle Katade fekulna li Enes'in fel akl kâle zâlike eşerru ev ahbesu ravahu Müslim ve fi rivayetin lehu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem zecere ani'ş-şurbi kaimen. Efendimiz aleyhisselam bir kimsenin ayakta su içmesini yasaklamıştır. Ravi Katade şöyle dedi. Biz Enes'e ya ayakta yemek nasıldır diye sorduk. Enes ayakta yemek daha kötüdür dedi. Bu hadisi de İmam Müslim ve Tirmizi rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakta su içmeyi yasaklamıştır ifadesi İmam Müslim'in bir başka rivayetinde ayakta su içmekten men etmiştir, zecera şeklinde geçmektedir. Bu da İmam Müslim'in Eşribe bölümünde geçen bir rivayet. 112-114. Rivayetler. Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. La yeşrabenne ahadun minkum kaimen femen nesiye felyestaki. Ravahu Müslim. Hiçbiriniz ayakta su içmesin, unutarak içen de kussun. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Açıklama bölümü ayakta su içme konusuna dair 6 tane hadis geldi. İlk dördü Efendimiz Aleyhisselam ayakta su ve zemzem içtiğini göstermekte. Son ikisi de onun ayakta su içmeyi doğru bulmadığını ifade etmektedir. İlk bakışta bu hadisler arasında sanki bir çelişki varmış gibi gözükse de aslında durum böyle değildir. Konumuza önce birinci grup hadisleri açıklayarak başlayalım. Bu hadislerde görüldüğü üzere Efendimiz Aleyhisselam muhtelif zamanlarda ayakta su içmiştir. Malik bin Enes radıyallahu anh'unun Muvatta'ında belirttiğine göre Sıfat-ı Nebi bölümünde ileri gelen sahabilerden Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhum ayakta su içmişler ve bunda bir sakınca görmemişlerdir. Konumuzun ikinci hadisinden ve onun Sahih Buhari'deki Eşribe bölümünde daha geniş rivayetinden öğrendiğimize göre bir gün Hazreti Ali radıyallahu anhu öğle namazından sonra Kufe mescidinin Babur Rahbe denilen kısmına oturmuş, ikindi namazına kadar kendisine getirilen davalara bakmış. Sonra orada abdest almış ve artan suyu ayağa kalkarak içmişti. Bazı kimselerin onun ayakta su içmesini yadırgadığını görünce İslamiyet'i en iyi bilenlerden biri olan bu büyük alim, bir takım kimseler ayakta su içilmesini iyi görmezler. Halbuki ben Resulullah Aleyhisselam'ın benim içtiğimi gördüğünüz gibi su içtiğini gördüm diyerek zihinlerdeki Zihinlerdeki soruları gidermiştir. Zaten 765 numaralı hadiste de görüldüğü üzere Efendimiz Aleyhisselam Kebşe bin Sabit'in bazı rivayetlere göre Ümmü Süleym'in evinde duvara asılı kırbadan ayakta su içmiştir. Son iki hadiste Efendimiz Aleyhisselam'ı ayakta su içilmesini doğru bulmamış, hatta unutarak ayakta su içenin içtiğini geri çıkarmasını tavsiye etmiştir. Ayakta su içmenin lehinde ve aleyhinde hadisler dikkate alındığında Efendimiz Aleyhisselam ayakta su içtiğine dair rivayetlerin ayakta su içmeyi yasakladığını belirten hadislerden daha fazla olduğu anlaşılmaktadır. Kitabımızın müellifi İmam Nevevi Rahimullah, tabi Neva Der'a bölgesinde, Der'a'ya bağlı Şam'a da 120 kilometre mesafede bir yerin adı, bir köydür, kasaba. Şimdi kasaba olarak orası bir nahiye, belki de ilçe olabilir şu an. Tabi o dönemde bir köydü, Neva köyü. İmam Nevevi de orada doğuyor. Şam'da ilmini tahsil ediyor, ilim talebeleri yetiştiriyor. Daha sonra tekrar Neva'ya gelerek orada vefat ediyor. İmam Nevevi'nin kabri de şimdi Neva'dadır. İmam Nevevi Rahimullah ayakta su içilebileceğine dair rivayetlerden dördünü, ayakta su içmemeyi tavsiye eden rivayetlerden de ikisini bu bahse alması herhalde bu durumu göstermek içindir. Zaten o bu husustaki kanaatini konu başlığında söylemiş, ayakta su içmek caiz olmakla beraber oturarak içmenin daha iyi ve makbul olduğunu belirtmiştir. Onu Sahih Müslim şerhinde ayakta su içmeyi tenzihen mekruh sayması, fakat fıkhi eserlerinde bunun mekruh olmadığını belirtmesi ayakta su içme konusuna yumuşak baktığını göstermektedir. İmam Buhari'nin de Kamil Miras'ın dediği gibi Tecrid-i Sarih biliyorsunuz Diyanet tarafından basıldı bu eser. İki defa bir Cumhuriyet'in ilk yıllarında Diyanet tarafından basılıyor. Daha sonra tekrardan yine önce 13 cilt olarak basılmıştı. Daha sonra 8 cilt olarak yine Diyanet yayınlarından basıldı. Tabi teberrüken de olsa eve alıp evde yani Sahih Buhari'ye hizmet açısından önemli bir eser. Yani okunabilir. Yani okumaya eğer gözüne gelen birisi varsa bile bu eseri evde bulundurmak teberrüken de olsa iyidir diyorum. Ben tavsiye ediyorum. Ayakta su içmekte bir sakınca olmadığı sonucuna vardığı anlaşılmaktadır. Demek oluyor ki Efendimiz Aleyhisselam kendisi de zaman zaman ayakta su içmek suretiyle bunun yasak olmadığını göstermiş. Belki de sağlık açısından uygun görmediği için bunu alışkanlık haline getirilmesini istememiştir. Suyu oturarak içmenin daha uygun olduğunu belirtmek, insanları buna yönlendirmek ve tercihi bu yönde olduğunu daha açık bir şekilde anlamak için de ayakta su içmenin aleyhinde bulunmuştur. Onun ayakta su içen kussun tehdidi kesin bir emir, yani vücub için değil. Bazı alimler ayakta su içen kussun sözünü Efendimiz Aleyhisselam sözü değil de Ebu Hureyre'nin sözü olarak aktarmışlardır. Yukarıda zikri geçen üç halife Ebu Bekir radıyallahu anh'un da ayakta su içtiğine dair rivayeti Muhammed Zekeriya Kandehlevi Evcezül Mesalik ile Muvatta Malik kitabında öne süren ve bunu size benim sünnetime ve Raşid halifelerimin sünnetine yapışmanızı tavsiye ederim hadisiyle destekleyen bazı alimler ayakta su içmenin sünnete ters düşmediğini söylemişler. Sonuç olarak çarşıda, pazarda ayakta bir şey içmek gerektiğinde ve oturacak bir yerde bulunmadığında mutlaka oturacak yer aramamalı. Bununla beraber oturarak içmenin sağlığa daha elverişli olduğu unutulmamalıdır. Yani eğer bir adama suyu ayakta birisi ikram ettiyse ayakta içmesinde bir sakıncanın olmayacağı, ama oturarak ikram edildiyse ayağa kalkmanın mekruh olacağı, hoş olmayacağı, yani adama su oturarak ikram edilmiş, adam kalkıyor ayakta içiyor. Bunu doğru olmadı. Ama ayakta ikram edildiyse hem ayakta içebileceği hem de oturarak içebileceğini anlıyoruz. Ama ortama da bakmak lazım. Ortam hangisini götürüyorsa o ortama uygun. Çünkü bu konuda iki tane rivayet olduğundan dolayı hani her konuda işte ya ortam neyse ona uyalım değil de hadisler de iki muvacehede geldiğinden dolayı ne yapılabilir? İkisi de değerlendirilebilir. Halka su dağıtanın en sonra içeceğiyle alakalı Ebu Katade'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sâqil kavmi âhiruhum yani âhiruhum şurben ravahu Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselam halka su dağıtan kimse suyu en sonra içer. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Aynı zamanda Müslim'de de var hadisimiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın tabi bu veciz hadis-i şerifi bir sefer sırasında söylemişti. Uzun yolculuk esnasında Müslümanlar hem iyice yorulmuş hem de içecek suları tükenmişti. Ebu Katade, Haris bin Rib'i yorgunluğuna rağmen Efendimiz Aleyhisselam'a hizmette kusur etmemeye çalışmıştı. Müslümanlar susuzluktan iyice bunalınca Efendimiz Aleyhisselam içinde birazcık su kalmış olan küçük matarasını istedi. İşte o anda Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizelerinden birisi gerçekleşti. Ebu Katade'nin tuttuğu bardağı mübarek eliyle mataradan su doldurmaya, Ebu Katade de sahabilere dağıtmaya başladı. Sahabiler kana kana içtiler. En sona Efendimiz Aleyhisselam ile Ebu Katade kalmıştı. Resulullah Aleyhisselam bardağı doldurduktan sonra Ebu Katade iç dedi. Fakat Ebu Katade Efendimiz Aleyhisselam'dan önce içmek istemedi. Sen içmedikçe ben içemem ya Resulallah dedi. İşte o zaman Efendimiz Aleyhisselam yukarıdaki hadisi söyleyerek halka su dağıtan kimse suyu en sonra içer buyurdu. O zaman Ebu Katade bu emre boyun eğip suyu içti. En sonra da Allah Resulü Aleyhisselam içti. Olay Sahih Müslim'in Mesacit bölümünün 311. rivayetinde geniş bir şekilde anlatılmaktadır. Temiz kaplardan su içmek, altın ve gümüş olmayan bütün temiz kaplardan ve bardak veya elini kullanmadan nehirden ağzıyla su içmenin caiz, altın ve gümüş kaplardan yemek yemenin, onları temizlik ve başka işlerde kullanmanın haram olduğu ile alakalı gelen rivayetler. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Hadareti salatu fekame men kana qaribed dari ila ehlihi ve baqiye kavmun feutiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi mihdabin min hicaretin fesagurel mihdab en yebsuta fihi keffe fetevadda'el kavmu kulluhum. Kalu kem kuntum? Kâle 80 ve ziyadeten muttefakun aleyh. Enes diyor ki radıyallahu anhu, namaz vakti girince evi yakın olanlar evlerine gittiler. Bazıları da oldukları yerde kaldılar. Resulullah Aleyhisselam'a taştan yapılma bir kap getirdiler. İçine Efendimiz Aleyhisselam eli sığmayacak kadar dar olan bu kaptan orada bulunanlardan hepsi abdest aldı. Bazıları Enes'e orada kaç kişi vardınız diye sorunca Enes 80 kişiden fazlaydık dedi. Hadisi Buhari Müslim rivayeti. Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizesine işaret ediyor. Hâzihi rivayetul Buhari ve fi rivayetin lehu ve li Müslim enen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem da'a bi inâin min mâin feutiye bi kadahin rahrahin fihi şey'un min mâ' fevada'a asabi'ahu fih kâle Enes feca'altu anzuru ila'l mâ' yenbu'u min beyni asabi'ih fehazertu men tevadda'a ma beyne 70 ila 80. Biraz önceki hadisimizi Buhari rivayet ediyor. İmam Müslim'in rivayetinde ise Efendimiz Aleyhisselam bir su kabı istedi. İçinde birazcık su bulunan fakat derin olmayan geniş bir kap getirdiler. Resulullah Aleyhisselam elini suya soktu. Enes diyor ki radıyallahu anhu, Resulullah Aleyhisselam'ın parmaklarının arasından kaynayan suya bakmaya başladım. O sudan 70-80 kadar adam abdest aldı. Hadisimizi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Tam İmam Nevevi rahimullah bu rivayetin Müslim'e ait olduğunu söylemiştir. Önceki hadiste İmam Buhari tarafından rivayet edilmiş.
Enes radıyallahu anh'unun haber verdiğine göre bir defasında yine Medine'de böyle bir mucize meydana gelmiş. O zaman da Enes'in tahminine göre 300 kişi Efendimiz Aleyhisselam parmaklarının arasından kaynayan sudan abdest almışlar. Bu hadis-i şerifte 70 ya da 80 kişi, diğer hadiste ise 300 kişinin aynı sudan, ona benzer bir sudan abdest aldıkları bu mucizedir tabi. Efendimiz Aleyhisselam genelde dar durumlarda, zor zamanlarda Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kendisine bir ikram olarak, ümmeti Muhammed'e bir ikram olarak mucize göstermiştir. Efendimiz Aleyhisselam parmaklarının arasından su çıkması mucizesi daha başka zamanlarda mesela savaşta sular tükenince de meydana geldi. Bu mucizeleri görüp yaşayanlardan Abdullah bin Mesud, Cabir bin Abdullah ve İmran bin Husayn gibi sahabiler onları bize nakletmiştir. Suyun Efendimiz Aleyhisselam parmaklarından kaynaması veya Allahu Teala suyu çoğalttığı halde sahabilere onun parmaklarından kaynıyormuş gibi görünmesi arasında bir fark yoktur. Her ikisi de mucizedir. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Etânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem feahracna lehu mâen fî tevrin min sufrin fetevadda'a ravahul Bukhari. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize geldi. Kendisine bakır bir kap içinde su getirdik. Abdest aldı. Hadisi İmam Buhari rivayet ediyor. Aynı zamanda Ebu Davud ve İbn-i Mace'de de var. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anhu Medineli meşhur kadın sahabi Ummu Umare'nin oğlu olan Abdullah bin Zeyd bin Asım Uhud gazvesinde Efendimiz Aleyhisselam yakından savunduğu için onun takdirini kazandı. Bu savaşta sadece Abdullah değil, onun bütün ailesi bütün kahramanlıklar gösterdi. Büyük kahramanlıklar gösterdi. Bu sebeple Allah Resulü Aleyhisselam onlarla cennet komşusu olmak için dua etti. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman Abdullah bin Zeyd'in evine gelir ve hadisimizde geçtiği üzere orada abdest alıp namaz kılardı. Abdullah da Efendimiz Aleyhisselam abdest alma şekline iyice dikkat eder ve gördüklerini diğer sahabilere aynen anlatırdı. İşte bu sebeple Abdullah abdest konusundaki rivayetleriyle meşhur oldu. Abdullah bin Zeyd'i meşhur eden bir başka olay daha vardır. Peygamberlik iddiasında bulunan Müseylime, Abdullah'ın kardeşi Habib bin Zeyd'i kendisinin peygamberliğine inanmadığı için uzuvlarını tek tek kestirmek suretiyle şehit etmişti. O da bu Allah düşmanından kardeşinin intikamını almaya yemin etmişti. Yemame Savaşı'nda Vahşi ile birlikte onu öldürerek yeminini yerine getirdi. Abdullah Harre Vakası diye bilinen savaşta iki oğluyla birlikte şehit oldu. Sahih Buhari ile Müslim'in de onun rivayet ettiği, Sahih Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği 48 hadis bulunmaktadır. Allah ikisinden de razı olsun. Bütün sahabe-i kiramdan, tabi'in ve tabi'inden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.